Keçiko'dan merhabalar arkadaşlar. Bugün turşularımızı göstermek istiyorum. En çok sevilen, tüketilen ürünlerimizden biri. Şöyle. Bakın turşularımıza bakın. Turşularımızın içerisinde lahana var, kornişon var, acur var, e, havuç var. Bazılarında tabii ki bunlar değişiyor. E, şunlarda lahana, havuç, e, kornişon, acur, domates, biber olanlar da var.
Şu çok bilinen.
E, bir turşu değil bu, doğramalı, küçük küçük doğradık. E, bunu ilk biz denedik bu sene. E, çok da hoşumuza gitti ve bunun devamını yapmayı düşünüyoruz. E, çok güzel oldu. Böyle o sarımsağın aromasıyla, sirkenin aromasıyla muhteşem oldu. Kaşıkla yiyoruz. Kaşık e, turşu, karışık turşu diyeceğiz. Şöyle kornişonumuz da var. Bakın. Kornişon turşularımız da e, çok güzel. Bakın görüyorsunuz. Şöyle. E, burada şu biberi de göstereyim ben size. Bakın biber turşumuz bu, yuvarlak yuvarlak biber turşusu. Onun domates soslusunu da yaptım. Böyle çatalla oturup bir seferde bile yiyebileceğiniz turşulardan biri. Burada en çok sorulan, en çok e, hoşlanılan ve Ege'nin aslında Ege'nin, Antalya'nın o yörelerde daha çok tüketilen, burada yeni yeni artık e, bilinen turşulardan biri bamya turşusu ki bamya inanılmaz faydalı bir e, sebzedir. Yemeği de çok güzeldir. İnanın turşusu da muhteşem oldu.
on kiloluk bidonlarda da yaptık.
Çünkü bunların e, çok seven e, bir müşterimiz, e, bir abimiz var. O e, sürekli bizden böyle istediği için ona özel kurduk ve kenara ayırdık. Şöyle bakın, turşularımız burada. Çok muhteşem. Bakın. Lahana olmayanlar da var. Sadece şey sevenler, e, kornişon, e, acur, havuç sevenler için de ayrı yaptım. E, çünkü çatalla böyle oturup yemek isteyenler var. Lahanalı ve bütün malzemelerden olanlar da var. İnanın turşularımızı yediğiniz zaman anlarsınız. Çok tuzlu değil. Sirkeler bizim sirkelerimiz. E, muhakkak denemelisiniz. Şimdiden afiyet olsun. <laughs> Yalnız böyle e, ağzım sulandı. E, herhalde az sonra bir tane açıp yiyeceğim. Ben size anlatırken demiştim ama bakın dayanamayacağım. Yemeğe başlayacağım diye. Muhteşem. Anlatmaya hiç gerek yok. Kesinlikle denemelisiniz. Kendim yaptım diye demiyorum. Yedikten sonra ne demek istediğimi anlarsınız. Siparişlerinizi eklemeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.